Sosyal Güvenlik Rehberi.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, TRT Ankara Radyosu'ndan herkese sevgiler, selamlar sunuyoruz. Sosyal Güvenlik Rehberi yeni sezonda sizinle birlikte kısa bir ara vermiştik ama tekrar sizinle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Program yapımcımız Burkan Su geçti, teknik masada Cihan Tolluoğlu, mikrofon başında ben Sinem Yıldırım Yalçın. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü İşverenler Daire Başkanlığı Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Emre Solak bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler Sayın Solak, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. 4 A'lılar açısından sigortalı sayılanları konuşacağız bugün. Öncelikle sosyal güvenlik uygulaması kapsamında sigortalıların statüleri ne şekilde belirleniyor? Sizden bu sorunun cevabını bekliyoruz.
Tabii ki 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 4. maddesinde sigortalı sayılanlar düzenlenmiştir. İlgili 4. maddenin 1. fıkrasının A bendi kapsamında bir veya birden fazla işveren tarafından hizmet akdiyle çalıştırılanlar düzenlenmiş olup eski adlandırmasıyla, yani halk arasında bilinen adıyla SSK'lı olarak nitelendirilen bu kişileri kurum uygulamamızda biz kısaca 4A bendi kapsamında sigorta olarak nitelendiriyoruz. Yine ilgili 4. maddenin 1. fıkrasının B bendi kapsamında köy ve mahalle muhtarları ile hizmet akdine bağlı olmaksızın kendi adına ve hesabına bağımsız çalışanlar düzenlenmiş olup eski anlamlandırmasıyla Bağkurlu, yani halk arasındaki tanımıyla Bağkurlu olarak nitelendirilen bu kişileri kurum uygulamamızda biz kısaca 4B bendi kapsamında sigorta olarak nitelendiriyoruz. Son olarak 4. maddenin 1. fıkrasının C bendi kapsamında kamu idarelerinde memur ve kamu görevlisi olarak çalışanlar düzenlenmiş olup eski anlamlandırmasıyla emekli sandığı kapsamında sigorta olarak nitelendirilen kişileri kurum uygulamamızda biz kısaca 4C bendi kapsamında sigortalı olarak tanımlıyoruz Sinem Hanım.
Sayın Solak, Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 4A bendi kapsamında sigortalı olarak çalıştırılmanın temel koşulu nedir?
Kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendine göre sigortalı sayılabilmek için öncelikli olarak sigortalının işverenle arasında hizmet akdi bağının bulunması, işveren veya işveren vekili ya da alt işveren tarafından işe alınıp hizmet akdine tabi çalıştırılması gerekiyor. Burada temel alınacak husus hizmet sözleşmesi, hizmet akdi. Hizmet sözleşmesi kısaca işçinin işverene bağımlı olarak belirli veya belirli olmayan süreli iş görmeyi ve işverenin de ona zamana ve yapılan işe göre ücret ödemeyi üstlendiği sözleşme olarak tanımlanıyor. Hizmet akdi iki taraflı akitlerden oluyor. Burada taraflar birbirine taahhütle bağlandığından hizmet akdinde hukuki bağımlılık şart oluyor.
Hı hı.
Hizmet akdinin varlığından söz edilebilmesi için işçinin işverenin emir ve görüşleri doğrultusunda işverenin gösterdiği yerde belirli ya da belirsiz sürede çalışması ve bunun karşılığında işverenden ücret alması gerekiyor. İsterseniz bu anlamda hizmet akdinin unsurlarını biraz daha açayım.
Evet.
Belirli unsurları taşıması gerekiyor. Buna dikkat etmesi gerekiyor işverenlerin ve sigortaların. Bu unsurların ilki hukuki bağımlılık. Hukuki bağlılık. İş sözleşmesinde ayırt edici unsur bağımlılık unsuru. Bu unsur işçinin işin yapılması sırasında işverenin talimatlarına sıkı sıkıya bağlı olması ve işverence denetlenmesi anlamında kullanılıyor.
Hı hı.
Şimdi eser sözleşmesi var. Bir müteahhit bir eser yapıyor ya da bir ne diyeyim heykel yapıyor bir kişi. Bir bedel karşılığı olarak iş sahibine bir eser yapıp teslim ediyor.
Hı hı.
Ama işini yaparken bağımsız hareket ediyor. İş sahibinin işin yapılması ile ilgili talimat almıyor. Burada önemli olan eserin anlaşmada belirlenen niteliklere uygun olarak ve belirtilen sürede yapılıp teslim edilmesi. Yine vekalet sözleşmesi var. Vekil burada belirli bir işin görülmesi yükümlülüğü altında. Sözleşme varsa da ücret isteyebiliyor. Ancak burada vekil ile iş sahibi arasında bağımlılık unsuru iş sözleşmesine nazaran çok zayıf. Vekil işini işverenden ekonomik açıdan bağımsız bir şekilde kendi personeliyle genellikle kendi iş yeri içinde yapıyor.
Hı hı.
İkinci unsur süre unsuru hizmet akdinde. Burada belirli bir süre için yapılabildiği gibi iş süresiz de olabiliyor. Bu sürenin aralıksız olması şart değil. Hizmetin sözleşme süresi içinde günün birkaç saatinde veya haftanın, ayın belirli günlerinde görülmesi de şart koşulabiliyor. Üçüncü unsursa hizmet unsuru. Burada hizmet akdinde işçi, işverene bedeni veya fikri veya her iki nitelikte de emek vaadinde bulunuyor ve bu emeğini işverenin emrine sunuyor. Hizmet eden kişi bir neticeyi değil, kendiliğinden hizmet götürmeyi taahhüt ediyor.
Hı hı.
Son unsursa önemli unsur ücret unsuru. İşçi, işveren bu işçinin sunduğu hizmeti fikri ve düşünsel veya bedeni emeği sonucunda bir ücret ödüyor. Yani emeğin kirası olarak nitelendirdiğimiz ücreti para veya başka şekilde ödüyor.
Hı hı. Bugün 4A'lar açısından sigortalı sayılanları konuşuyoruz demiştik. Sayın Solak, size sormak istiyorum. 4A kapsamına giren sigortalılar kimler?
Demin de belirttiğim gibi Sinem Hanım, bir hizmet akdi ile, bir sözleşme ile bir veya birden fazla işveren tarafından çalıştırılanlar bizim açımızdan 4A kapsamında sigortalı. Bunun dışında kanunumuz çeşitli kişileri de bu 4A kapsamına sokmuş.
Hı hı.
Bunlar kimler? Bir kısaca ben bilgi vereyim. İşçi sendikaları konfederasyonları ile sendika şubelerinin başkanlıklarına ve yönetim kurullarına seçilenler. Bir veya birden fazla işveren tarafından çalıştırılan ve Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından belirlenen ve sosyal sigorta işlemleri yönetmeliği ek 1'de yer alan bir tablomuz var. Orada sayılan sanatçı, düşünür ve yazarlar, Mütekabiliyet esasına dayalı olarak sosyal güvenlik sözleşmesi yapılmış ülkelerin uyruğunda olanlar hariç yabancı uyruklu, uyruksuz, göçmen ve sığınmacı kişiler ile Uluslararası Sosyal Güvenlik Sözleşmesi imzalanmış ülke sigortalarından sözleşmede belirlenen istisna halleri dışında çalışmalarını hizmet akdine tabi sürdürenler, Büyükelçilik, konsolosluk mensuplarının özel hizmetlerinde çalıştırılanlardan gönderen devlette veya üçüncü bir devlette sigortalarını belgelenmeyenler ile Türkiye'de ikamet etmekteyken buralarda çalıştırılan Türk vatandaşları, çiftçi mallarının korunması hakkında kanuna göre çalıştırılan koruma bekçileri, 657 sayılı kanunun 4.
Hı hı.
maddesinin B ve C bendi kapsamında çalıştırılanlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen kurslarda usta öğretici olarak çalıştırılanlar, kamu idarelerinde ders ücreti karşılığı görev verilenler, Türkiye İş Kurumu tarafından düzenlenen toplum yararına çalışma programlarından yararlananlar ve son olarak 55-10 sayılı kanun ek 9.
Hı hı.
maddesi kapsamında ev hizmetlerinde aynı gerçek iş yanında ayda 10 gün ve daha fazla çalışanlar 4A bendi kapsamında sigortalı sayılıyor.
Sayın Emre Solak, şimdi ise haklarında bazı sigorta kolları uygulanacak sigortalılar ve bunlara uygulanacak sigorta kolları hakkında bilgi vermenizi istiyoruz.
Bunlar da kanunun 5. maddesinde düzenlenmiş Sinem Hanım. Bazı sigorta kolları uygulanıyor bunlar hakkında.
Hı hı.
Bunlar ilk olarak ceza infaz kurumları ile tutuk evleri bünyesinde oluşturulan tesis, atölye ve benzeri ünitelerde çalıştırılan hükümlü ve tutuklular. Bunlar iş kazası ve meslek hastalığıyla analık sigortası kapsamında sayılıyor ve bunlar 4A bendi kapsamında sigortalı sayılıyor. Yine mesleki eğitim kanununda belirtilen aday çırak, çırak ve işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler hakkında iş kazası ve meslek hastalığıyla hastalık sigortasını uyguluyoruz. Bunlar da 4A'lık sayılıyor.
Hı hı.
Mesleki ve teknik ortaöğrenim sırasında tamamlayıcı eğitim ya da alan eğitimi alan öğrenciler, yüksek öğrenimleri sırasında staja tabi tutulan öğrenciler, kamu kurum ve kuruluşları tarafından desteklenen projelerde görevli bursiyerler ile 2547 sayılı Yükseköğrenim Kanunu'nun 46. maddesine göre kısmi zamanlı çalıştırılan öğrencilerden aylık prim esas kazançları bizim 82. madde var kanunun 82. maddesinde prim günlük prim kazanç sınırları var. Bunun alt sınırının 30 katından fazla olmayanlar hakkında da iş kazası meslek hastalığı sigortası uyguluyoruz.
Hı hı.
Bunlar da 4A bendi kapsamında sayılıyor. Yine harp malulleri 2330 sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkında kanuna göre çalıştırılanlar veya 5434 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Kanunu Kanunu'nun 56. maddesi uygulanarak aylık bağlanmasını gerektiren kanunlara göre vazife malulü aylık bağlanmış malullerden Kanun 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamındaki köy ve mahalle muhtarları hariç olmak üzere eğer 4A ve 4B bendi kapsamında sigorta olarak çalışmaya başlayanlar varsa bunlar hakkında da iş kazası ve meslek hastalığı sigortası hükümleri uygulanıyor.
Hı hı.
Ancak bu harp malullerimiz ve nakdi tazminat bağlanması bahsettiğim kişiler uzun vadeli sigorta kollarına tabi olmayı istemeleri halinde bu isteklerini kurumla bildirdikleri tarihi takip eden ayın başından itibaren bunlara uzun vadeli sigorta kolları da uygulanıyor. Yine Türkiye İş Kurumu tarafından düzenlenen meslek edindirme, geliştirme ve değiştirme eğitimine katılan kursiyerler iş kazası ve meslek hastalığı ile genel sağlık sigortası hükümlerine tabi oluyor.
Bir diğeri de ülkemiz ile Uluslararası Sosyal Güvenlik Sözleşmesi bulunmayan ülkelerde iş üstlenen işverenlerce yurt dışına götürülen işçilerimiz var, Türk işçileri. Bunlar da kısa vadeli ve genel sağlık sigortasından kapsamına giriyorlar. Bu sigortalılar eğer uzun vadeli sigorta kollarına tabi olmak istemeleri halinde Türkiye'de ikamet etme şartı aranmaksızın haklarında genel sağlık sigortası primi hariç isteğe bağlı sigorta hükümleri uygulanıyor.
Hı hı.
Yine kanun ek 9. maddesi kapsamında ev hizmetlerinde aynı gerçek iş yerinde ayda 10 günden az çalışanlar hakkında iş kazası ve meslek hastalıkları sigortasını uyguluyoruz.
Hı hı.
Bunlar eğer isterlerse uzun vadeli primlerini de kendileri ödeyebiliyorlar. Uzun vadeli sigorta ve genel sağlık sigortası primlerini. Yine ek 15. madde var kanunumuzda 55 konuda güvenlik koruyucuları. Bunlar hakkında da uzun vadeli sigorta kollarıyla genel sağlık sigortası primlerini uyguluyoruz.
Peki sosyal güvenlik uygulaması kapsamında sigortalı olarak sayılmayan kişiler var mı?
Evet, kanunumuz bunu da düzenlemiş. Bu kapsamda 5510 sayılı kanunun 6. maddesinde sigortalı sayılmayan kişiler açıklanmış. Yine aynı şekilde Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliği'nin 10. maddesinde de söz konusu kişiler belirlenmiş. Bu kapsamda olan ve kanun kısa ve uzun vadeli sigorta kolları hükümlerinin uygulanması bakımından sigortalı saymadığı kişilere örnek verecek olursak, işverenin iş yerinde ücretsiz çalışan eşi bu sigortalı sayılmıyor. Yine aynı konutta birlikte yaşayan ve 3. derece dahil bu dereceye kadar hısımlar arasında aralarında dışarıdan biri katılmaksızın yaşadıkları konut içinde yapılan işler var. Bunlarda çalışanlar.
Hı hı.
Yine kanun 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamında sigortalılıkları devam edenler hariç olmak üzere muvazzaf askerlik hizmetlerini er ve erbaş olarak yapmakta olanlar ile yedek subay okulu öğrencileri, sosyal güvenlik sözleşme hükümleri saklı kalmak kaydıyla yabancı bir ülkede kurulu herhangi bir kuruluş tarafından ve o kuruluş adına ve hesabına Türkiye'yi 3 ayı geçmemek üzere bir iş için gönderilen ve yabancı ülkede sigortaya tabi olduğunu belgeleyen kişiler ile Türkiye'de kendi adına ve hesabına bağımsız çalışanlardan yurt dışında ikamet eden ve ülke sosyal güvenlik mevzuatına tabi olanlar, yine sağlık hizmet sunucularımız tarafından işe alıştırılan veya rehabilite edilen hasta ve maluller var. Bunlar da sigortalı sayılmıyor.
Efendim 5510 sayılı kanunun 4A bendi kapsamında yer alan sigortalıların hak ve yükümlülükleri hangi tarihten itibaren başlıyor?
Kanunumuzun 55-10 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamında eğer sigortalı sayılan kişi çalışmaya, mesleki eğitime veya teknik eğitime, mesleki ve teknik öğretim sırasında tamamlayıcı eğitim ya da alan eğitimine, staja veya bursiyer olarak görevi başladıkları tarihten itibaren sigortalı hak ve yükümlülükleri başlıyor Sinem Hanım.
Başta saydığınız bu kişiler peki sigortalı sayılan kişiler, yani bildirimlerini kuruma hangi sürede yapıyorlar?
Burada bizim e-sigorta uygulamamız var. Yani burada belgeleri ve kuruma ilişkin tüm beyanlarını artık biz çoğunlukla internet ortamından veya bu kanalda alabiliyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamında eğer hizmet akdine tabi sigortalılardan Bu saydığım, baştan itibaren saydığım sigortalıların çalışmaya, mesleki eğitime veya staja başladıkları tarihten en geç bir gün önce sigortalı işe giriş bildirgesi dediğimiz bir belgemiz var.
Hı hı.
Bunlarla bu belgeyle işverenleri tarafından kurumumuza bildirilmeleri gerekiyor. Konuya ilişkin bir örnek verecek olursak vatandaşlarımıza da bilgi amaçlı olsun. Diyelim farz misal 7 Eylül 2021 tarihinde yarın bir işverenimizin iş yerinde çalışmaya başlayacak, hizmet akdine istinaden bir sigortalı çalıştırmaya başlayacak bir işverenimiz olsun. Bu sigortanın bildirimi en geç çalışmaya başladığı tarihten en geç bir gün önce, yani 6 Eylül 2021 tarihine kadar kurumumuza yapması gerekiyor. E-sigorta kanalıyla e-sigorta işe giriş bildirgesi vererek.
Evet. Sayın Emre Solak, peki hizmet akdine istinaden yani 5510 sayılı kanunun 4A bendi kapsamında çalışmaya başlayan sigortalılar kendilerini bildirme yükümlülüğü bulunuyor mu bu kişilerin?
Diğer yandan 55-10 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 8. maddesi var Sinem Hanım.
Hı.
Burada sigortalıların çalışmaya başladıkları tarihten itibaren en geç bir gün, en geç bir ay içinde sigortalar çalışmaya başladıklarını kuruma bildirecekleri hükmü yer alıyor. Yine ilgili düzenlemenin devamında ise sigortalının kendini bildirmemesinin sigortalı aleyhine delil teşkil etmeyeceği hükmü altına alınmış.
Hı hı.
Bu kapsamda sigortalının bildirimde bulunmaması sonucu kendisine herhangi bir cezai müeyyide biz uygulamıyoruz. Yani sigortalının kanunumuzda böyle bir hüküm var. Kendini bildirmesi gerekiyor bir ay içinde sigortalı çalışmaya başladığı tarihten itibaren. Ama bunu yapmazsa sigortalılarımız herhangi bir cezai yaptırımı sigortalılar açısından yok.
Hı. Hı.
Diğer yandan demin kalmıştı, bir gün önceden bildirecek demiştik.
Evet.
Yani yarın çalışmaya başlayacak sigortalı en geç bugün işe girişine işverenin vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak burada işverenlerimizin bir bilgi amaçlı vermek istiyorum. Eğer sigortalı işe giriş bildirgesinin verilmesi gereken yasal süresinin son günü resmi tatile rastlıyorsa, resmi tatilde izleyen ilk iş günü içinde kuruma verildiği takdirde süresi içinde verilmiş sayılıyor.
Hı.
İsterseniz bunu da bir örnekle açıklayayım.
Evet.
12 Eylül 2021 Pazar günü bir işverenimizin yanında çalışmaya başlayacak olan sigortalıya ilişkin sigortalı işe giriş bildirgesi 11 Eylül 2021 tarihinin cumartesi gününe rastlaması nedeniyle, hani demin de bahsettim ya, bir gün önceden verilmesi gerekiyor. Ama cumartesi günü resmi tatile denk geldiği için 13 Eylül 2021 ilk iş günü takip eden ilk iş günü pazartesi günü kuruma verilmesi halinde bildirge süresi içinde verilmiş sayılıyor Sinem Hanım.
Şimdi Sayın Emre Solak, sizi de bir soluklandıralım. Sosyal güvenlik sözlüğüne geçelim. Ardından sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Sigortalı. Kısa ve veya uzun vadeli sigorta kolları bakımından adına prim ödenmesi gereken veya kendi adına prim ödemesi gereken kişidir. 5510 sayılı kanuna göre hizmet akdine dayanarak bir veya birkaç işveren tarafından çalıştırılan kimse işçiler 41A, kendi adına bağımsız çalışan eski adıyla Bağkurlular 41B, kamu kurumlarında çalışanlar memurlarsa 41C grubuna girmektedir. Efendim, Sosyal Güvenlik Rehberi devam ediyor. Saatlerimiz 17.19'u gösteriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü İşverenler Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Emre Solak'la sohbetimiz devam ediyor. Sayın Solak, hizmet akdine istinaden çalışan sigortalıların işe giriş bildirimlerinin yapılmasına ilişkin istisnai bir durum var mı? Bunu sormak istiyoruz size.
Evet, kanunumuzda ve ilgili mevzuatta bunlar düzenlenmiş durumda Sinem Hanım. Konuya ilişkin olarak 5510 sayılı kanun 8. maddesinde düzenleme var. Aynı şekilde Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğimizin 11. maddesinde de ve yine sigortalık işlemlerine konulu 2013-11 sayılı kurum genelgemiz var. Bunda da istisnai durumlar açıklanıyor. Bunlara da örnek vereyim. Demin belirtmiştim. İşe giriş beyannamesinin bildirgesinin en geç bir gün önceden verilmesi gerekiyor. Hafta sonuna denk gelirse ilk 3 gününe otomatik olarak uzuyor. İnşaat, eğer bir işverenimiz inşaat, balıkçılık ve tarım iş yerinde iş yapıyorsa, bunun nitelikli bir iş yeri varsa, inşaat, balıkçılık ve tarım iş yerlerinde işe başlatılacak sigortalıların sigortalı işe giriş bildirgesinin işverenleri tarafından en geç sigortalıların çalışmaya başladığı gün kuruma verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Burada da bir örnek vereyim.
Hı hı.
Balıkçılık İş Kolu kodunda tescilli işlerinde 15 Eylül 2021 tarihinde işe başlatılacak kişinin işe giriş bildirgesinin en geç aynı gün içinde, yani 15 Eylül 2021 tarihinde kurumumuza verilmesi gerekiyor.
Hı.
Bir diğer istisnai durumda yabancı ülkelere sefer yapan Türk bayraklı kara, hava ve deniz ulaştırma araçları. Bunlar da Türk bayraklı kara, hava ve deniz ulaştırma araçlarında sefer esnasında işe alınan sigortalıların çalışmaya başladıkları tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde işe giriş bildirgesinin işverenleri tarafından kurumumuza verilmesi halinde yine işe giriş bildirgesi süresinde verilmiş sayılıyor. Bu duruma da bir örnek vereyim. İstanbul'dan 23 Eylül 2021 tarihinde İtalya'ya sefere giden gemide sefer esnasında 27 Eylül 2021 tarihinde Yunanistan'da işe alınan sigortalının işe giriş bildirgesinin kuruma verilmesi gereken son tarih 27 Ekim 2021 oluyor. Bu durumda bir diğer önemli durumda ilk defa kurulan iş yerleri. Çoğunlukla işverenlerimiz sıfırdan iş yerleri kuruyorlar, açıyorlar. Burada da yine Kurumumuz bir hak vermiş. Bu kapsamda kuruma ilk defa iş yeri bildirgesi veren iş yerlerinde sigortalı çalışmaya başlanılan tarihten itibaren bir ay içinde işe alınacakların işe giriş bildirgeleri en geç iş yerinin tescil tarihinden itibaren bir ay içinde verilmesi halinde yine süresinde verilmiş sayılıyor. Bu durumda bir örnekle açıklayayım ben.
Hı hı.
6 Eylül 2021 tarihinde sıfırdan kurulan bir iş yeri ilk defa tescil edilmiş. Bir sigortalı çalışmaya başlamış. Bu durumda iş yerinin tescil tarihi sigortalı çalışmaya başladığı tarih olacak. Burada 8 Eylül 2021 tarihinde 8, 20 Eylül 2021 tarihinde 3 ve 27 Eylül 2021 tarihinde çalışmaya başlayan 3 sigortalının bildiriminin iş yeri tescil tarihinden itibaren, yani 6 Eylül 2021 tarihinden itibaren bir aylık süre içinde yapılmış olması halinde sigortalı işe giriş bildirgeleri yasal süre içerisinde verilmiş sayılıyor.
Evet. 4A'lar açısından sigortalı sayılanları konuşuyoruz sevgili dinleyicilerimiz. 5510 sayılı kanunun 4A bendi kapsamında hizmet akdine istinaden çalışan sigortalıların sigortalığı ne zaman sona eriyor ve bu durumun bildirimi hangi kuruma hangi süre içerisinde yapılmakta? Bu soruları da size sormak istiyorum Sayın Emre Solak.
Kanunumuzun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamında belirttiğimiz hizmet akdine istinaden işverenlerde çalışan sigortalıların sigortalılıkları hizmet akdinin sona erdiği tarihten itibaren sona eriyor.
Hı hı.
Ancak burada hastalık ve analık hükümlerinin uygulanmasında sigortalılık, ilgili kanunlar gereği sigortalının ücretsiz izinli olması, greve iştirak etmesi veya işverenin lokavt yapması hallerinde bu hallerin sona ermesini, diğer hallerde ise hizmet akdinin sona erdiği tarihi takip eden 10. günden başlanarak bitirilmiş sayılıyor. Sigortalılığı bu şekilde sona erenlerin ise yine işverenleri tarafından işten ayrıldığı tarihi takip eden 10 gün içinde kuruma sigortalı işten ayrılış bildirgesiyle e-sigorta yoluyla bildirilmesi gerekiyor Sinem Hanım.
Hı hı.
Aynı işe girişte bildirge verdiği gibi işten ayrılışta da bildirge vermesi gerekiyor. Ancak burada bir 10 günlük bir opsiyonu var.
Evet.
Sigortalının sona ermesinin tarihi takip eden 10 gün içinde. Bunu da bir örnek size vatandaşlarımıza açıklayacak olursak 6 Eylül 2021 tarihinde işten ayrılmış bir sigortalımız var.
Hı hı.
Bu sigortalının işten ayrılış bildirgesinin işten ayrıldığı tarihi takip eden 7 Eylül 2021 tarihine itibaren en geç 16 Eylül 2021 tarihine kadar e-sigorta yoluyla kurumumuza bildirilmesi gerekiyor. Yani 10 günlük bir opsiyon süresi var burada işverenlerin. Yine burada da aynı işe girişteki gibi bir durum var. Sigortalı işten ayrılış bildirgesinin verilmesi gereken yasal süresinin eğer son günü resmi tatile rastlamışsa bildirge resmi tatili izleyen ilk iş günü içinde kuruma verildiği takdirde süresi içinde verilmiş sayılıyor.
Hizmet akdine istinaden çalıştırılan sigortalı gereken bildirimi yapmadı, işe giriş bildirimini vermedi, geç verdi ya da bu tür durumlarda cezai yaptırımla karşılaşacak mı?
Evet, bir cezai yaptırımımız var bu durumda. Bu da kanunen düzenlenmiş durumda.
Hı hı.
Kurumumuzca uygulanmakta olan idari para cezaları yaptırımları 55 sayılı kanunun 102. maddesinde düzenlenmiştir.
Hı
Bu düzenlemenin, idari para cezalarına ilişkin düzenlemenin 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendine tabi sigortalı ilişkin sigortalı işe giriş bildirgesinin verilmeme süreleri, yani verilmemesine ilişkin cezalar da Sinem Hanım burada 102. maddede açıklanmış durumda.
hı.
102. maddenin 1. fıkrasının A bendinde açıklanmış. Diyelim ki bir işverenimiz suç sahibinin işe giriş bildirimini yapmadı. 5510 sayılı kanunda belirtilen süre içinde ya da kurumca belirlenen şekle bu süre uygun vermedi. Kağıt ortamında verdi. Biz elektronik ortamda artık bunu zorunlu kıldık çünkü.
Hı hı.
Veya kurumca elektronik dediğim gibi internet, elektronik veya benzeri ortamda göndermekte zorunlu tutulduğu halde alınan ortamda göndermedi. Bunlar hakkında her bir sigortalı için asgari ücret tutarında idari para cezası uyguluyoruz.
Hı hı.
3507 lira 50 kuruş bu 2021 yılı için. Yine eğer bu bildirgenin verilmediğinin kurum işveren şey yapmadı, vermedi ama bu mahkeme kararı çıktı bu konuyla ilişkin ya da kurumumuzun denetim ve kontrolü görevli memurları var, denetmenlerimiz. Bunların tespitleri var ya da müfettişlerimizin tespitleriyle bu belirlendi. Ya da diğer kamu idarelerinin denetim elemanlarının kendi mevzuatları gereğince yapacakları soruşturma, denetim ve incelemelerden veya bankalar, döner sermayeli kuruluşlar, kamu idareleri ve kanunla kurulan kurum ve kuruluşlardan bize bilgiler geliyor. Bu bilgi ve belgelerden anlaşılması halinde her bir sigortalı başına aylık asgari ücretin 2 katı tutarında ceza uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani yüksek bir ceza oranı var.
Evet.
Yine son olarak iş yeri esas alınmak suretiyle sigortalı işe giriş bildirgesinin verilmemesine ilişkin fiilin mahkemenin karar tarihinden, kurumun denetim ve kontrol görevli memurlarının tespit tarihinden, diğer kamu kurum ve kuruluşlarının denetim elemanlarının rapor tarihinden, bankalar, döner sermayeli kuruluşlar, kamu idareleri ile kanunla kurulan kurum ve kuruluşlardan alınan bilgi ve belgelerin kuruma intikal tarihinden itibaren bir yıl içinde tekrarı halinde, yani iki kat uygulanmış demin belirttiğim gibi, yine bir sene içinde işverenimiz aynı fiili yine işlerse bildirgeyi vermekle yükümlü olanlar hakkında bu defa her bir sigortalı başına aylık asgari ücretin 5 katı tutarında idari para cezası uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani bu basamaklı olarak artan bir ceza.
Evet.
O bakımdan bunun süresinde verilmesi işverenlerimiz ve sigortalıların, işverenlerimiz açısından özellikle yerinde olacaktır.
Sayın Emre Solak, peki hizmet akdine istinaden çalıştırılan sigortalılar için verilmesi gereken sigortalı işten ayrılış bildiriminin verilmemesi ya da geç verilmesi durumlarında bir yaptırım uygulanıyor mu?
Evet, burada da bir yaptırımımız var. Aynı işe girişte bahsettiğim gibi sigortalı işten ayrılış bildirgesinin verilmemesi durumunda da işverenlerimiz cezai durumla karşı karşıya kalıyorlar. Bunun hakkında kısaca bilgi verecek olursam, sigortalı sona ermeye ilişkin bildirim ile 506 sayılı kanun geçici 20.
Hı hı.
maddesinde yer alan sandıklarımız var. Bu sandıklara sandık işlemlerinin başlama veya sona ermesine ilişkin Bildirimi süresi içinde ya da kurumca belirlenen şekle ve usule uygun olarak yapmayanlar veya kurumca internet, elektronik veya benzeri ortamda göndermek zorunlu tutulduğu halde anılan ortamda göndermeyenler hakkında bir takvim ayında işinden bu fiillerden dolayı tutmakla yükümlü bulunan defter ve belgelerin ibraz edilmemesi cezamız var.
Hı hı.
Bu ibraz edilmeme nedeniyle verilmesi gereken ceza tutarını aşmamak kaydıyla her bir sigortalı veya sandık iştirakçısı için asgari ücretin onda biri tutarında idari para cezası uyguluyoruz. Burada şunu bilgi vermek istiyorum. Ben defter türünü, ibraz yükümlülüğünü geçmemek kaydıyla dedim.
Hı hı.
Kanunumuzda bilanço esasına göre defter tutmak yükümlü olanlar için eğer ibraz yapmazsa defter ve belgeleri ister istediğimiz zaman denetim elemanlarımız aylık asgari ücretin 12 katı tutarında ceza uyguluyoruz. Bu 12 katı aşmıyor sigortalı sayılan.
Evet. Son saniyelerimiz artık.
Diğer defterleri tutmakla yükümlü olan için aylık asgari ücretin 6 katı tutarında, defter tutmakla yükümlü değillerse asgari ücretin 3 katı tutarında, bu sınırlar dahilinde her bir sigortalı için onda biri tutarında idari para cezası uyguluyoruz.
Hı hı. Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü İşverenler Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Emre Solak, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
İyi çalışmalar, iyi yayınlar Sinem Hanım.
Sağ olunuz, iyi günler dileriz. Sevgili dinleyicilerimiz, bugün 4 A'lılar açısından sigortalı sayılanları konuştuk ve Sosyal Güvenlik Rehberi'nin sonuna geldik.